Herkese merhaba arkadaşlar. Melih Ahmet Değişik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'la ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim size. Yani biz bir kulüple şey yapacağız. Turnuva yapacağız. Yani savaşacağız. Onun için sizi bilgilendirmek istedim. Bu kulüp arkadaşlar benim arkadaşlarım. Kulübün videosunu paylaşamayabilirim arkadaşlar. Belki de paylaşırım, bilmiyorum. Pardon, turnuvayı belki paylaşabilirim. Belki paylaşamam arkadaşlar. Onu bilmiyorum. Çünkü bazı kişilerle aramada olma ihtimalim var. O yüzden şey olacak. Arkadaşlar onlara karşı onlar bize bir şey yaptı. Bir edit yaptı. Ondan sonra biz de onlara karşı iki edit yaptık. Ama bunlar bir başlangıç dedik. Onun yerine onlara bir diss şarkısı yapacağız. Diss şarkısının sözleri hazır. Sadece söylenmesi kaldı. Onu da bu videoyu çekmeden yapmayayım dedim. Öyle arkadaşlar. Şimdi onların yaptığı videoları falan göstereceğim size. Şu maç bitsin geliyorum. Çünkü videoda bitmeyecek bu maç. Evet arkadaşlar, hemen öldüm geldim. 23 rütbe oldu bu arada. Bunu şey yerel sıralamasına sokmaya çalışacağım arkadaşlar. İkinci ustalık mı gelmiş? Ha dur, almıştım, doğru, unutmuşum bir anda. Evet arkadaşlar, şimdi diğer hesaba geçip olayları anlatıyorum. Evet arkadaşlar, bu kulüpte kimler, ay bu turnuvada kimler olacak diye sorarsanız en alttan gideyim arkadaşlar. Şu benim hesabım, şu benim hesabım, bu hesap, şu dokunduğum hesaplar benim. Şu ikisi AFK hesaplar arkadaşlar. Şu hesap benim. Şu arkadaşlar turnuvaya katılma ihtimali var sadece. Katılamayabilir. Sonra bu hesaplar benim değil. Sonra şu hesap, şu hesap, şu hesap ve bundan sonra da bu hesap benim. Evet arkadaşlar, şimdi katılacak kişileri söylüyorum. İskelet Eren, Burak, Tuğra, Joker 17, Tuğra. Bu hesapların dördü de Tuğra'ya ait arkadaşlar. O katılacak. Size onu tanıtırım. Belki bir videoya denk gelir. Sonraki katılacak kişi arkadaşlar aramızdan Pro ve Kaka. Kaka Leita bu arada arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Aa. Neyse. Evet. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu elmaslarını biriktirerek şey aldı. Ahmet bu arkadaşlar. Dolayısıyla söyleyeyim şöyle. Ahmet. Elmaslarını biriktirerek gitti şey aldı. Ne Royal Pass mıydı? Neydi ya? Ha, Brawl Pass aldı. O, arkadaşlar Cordelisi falan var. Ve bu da diğer hesabı. 7000 kupalık.
Gördüğünüz gibi. Evet. Ondan sonra arkadaşlar Ceren katılacak. Ceren de güzel oynuyor bu arada. Ama yenilme ihtimalimiz var mı diye sorarsanız büyük ihtimalle var diye düşünüyorum ben. Ama yapacak bir şey yok. Yine de deneyeceğiz şansımızı. Bu Ceren'in hesabı arkadaşlar. O da güzel oynuyor. Şu şekilde gösterdim. Sonra katılacak kişi arkadaşlar. Zaten beni biliyorsunuz. Sonra arkadaşlar şu kişi katılacak. Ya da arkadaşlar eğer o katılamazsa Melis katılacak. Melis tanıyorsunuz zaten. Hesabını göstereyim. Şu şekilde. 300 kupalık bir hesabı var onun. Öyle arkadaşlar. Onlar karşı yapacağız. Şimdi editleri izleteyim size. Evet arkadaşlar, şimdi ilk baş onların bize yaptığı editi izleteyim size. Arkadaşlar onların yaptığı edit bu şekilde. Sonra arkadaşlar biz onları geçtik. Sonra onlar bizi tekrardan geçti. Şu an aramızda arkadaşlar güncel olarak 6000 kupa fark var. Onu da yine geçeceğimizi umuyorum. Ben büyük ihtimalle de geçeceğiz zaten. Şimdi bundan sonra ben onlara karşı bir edit yaptım arkadaşlar. Sonra ikinci edit olarak da Ceren yapmak istemiş. Yani kuzenim, o da yaptı. Arkadaşlar TikTok'ta paylaştığım için bu yana yatırıp gösteremeyeceğim. O yüzden kusura bakmayın. Ben de onlara karşı bu editi yaptım.
Herkes bedelini ödedi. Ben ödedim. Şimdi ödetme zamanı.
Ve arkadaşlar onlardan Kuzey ama onlar o turnuvada olmayacak büyük ihtimalle. Yani onlar ilk beşini seçtiği için arkadaşlar öyle dedim. Aynen yazmış o da. Ama şey yok yani. Evet arkadaşlar, bu da son olarak Ceren'in yaptığı editmiş. Burada da arkadaşlar benim yendiğim şeyleri koymuş yine. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu an itibariyle artık sadece davetle gelecek. Eğer YouTube'dan görüp katılmak isterseniz davet attığınızda ben bir kişiyi çıkarıp sizi eklerim tabi. 1400 kupa üstüyseniz ve şu Handenenko ya da King'den üstündeyse kupanız alabilirim. Değilse alamayacağım. Evet arkadaşlar, ve onların şu anda güncel kupa sayısını göstereyim size. Hemen onların klanı da bu şekilde.
Evet, şu şekilde isimleri, çağrı sitesi. Bakın onda 6000 kupa fark var aramızda. Diğer ikimizin de 300 sonları. Gördüğünüz gibi onların kupa sayıları yüksek. O yüzden arkadaşlar, yoksa şey yapacağız yani, geçeceğiz. Ve bizde aktif olan Tuğra var. Poyraz Pro var ama onu alamayacağız şeye. Ondan sonra Bisküvi var. O da çok aktif ama onu da alamayacağız. Sonra Kaka ara sıra giriyor. Pro ara sıra giriyor. Yani sonra buradan başka Timsah FR giriyor oyuna arkadaşlar. Ve benim hesaplarım giriyor. Bu aralar Pro Melih ile aktifim. Çünkü Edgar'ı şey yapmaya çalışıyorum. Göstereyim size de. Yani Edgar'ı sıralamaya sokmaya çalışıyorum. 23 rütbe yaptım zaten sizle beraber. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi video bu şekilde. Onları yeneceğiz. Turnuvada videoyu çekmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.